Koçluğunuz ve verdiğiniz hizmetlerle ilgili bir biyografi yazmak oldukça karmaşık olabilir. Belki henüz yeterli deneyiminiz veya referansınız yoktur. Bu yüzden yaptığınız şey hakkında konuşurken kendinizi güçlü hissedemeyebilirsiniz. Bazen deneyimli koçlar için bile bir biyografi yazmak göz korkutucu olabilir ve bu konuda ne yapacağınıza dair yardım arıyor olabilirsiniz. MCC unvanına sahip Barbra Sundquist nasıl biyografi yazılacağına dair adımları belirlemiş. Belki bu podcast içeriği sizin de kendinizi anlatmanıza rehber olabilir. Birinci adım, doğru kelimeleri ve cümleleri kullanın. Dünyanın en iyi biyografisini de yazsanız eğer kimse size bulamazsa değersizdir. Bu yüzden ilk işiniz Google, Yahoo, Bing gibi arama motorları için doğru kelimeleri yazmaktır. Çünkü insanlar artık aradığı her şeyi internetten buluyor. Bir şirketiniz var ise şirketiniz için ayrı, kendiniz için ayrı içerikler yazmalısınız. Bir hizmeti satın alanlar genelde isimleri ararlar, şirketleri değil. İkinci adım, müşterinize bilmek istediklerini söyleyin. Biyografinizi sizin ve deneyiminizin, kimlik bilgilerinizin bir biyografisi olarak düşünmeyi bırakın ve potansiyel müşterilerin sizin hakkınızda gerçekten bilmek istediği tek şeyi anlayın. Bana yardım edebilir misiniz? Çoğunlukla sizinle ilgili bilmek istedikleri ayrıntıları paylaşırlar. Yani benim gibi insanları anlıyor musunuz? Benim yerime geçtim mi? Benim gibi birine yardım ettim mi? Biyografinizde çok fazla alan varsa ve ikinci bir ayrıntı sayfanıza yer veriyorsanız kendinizle ilgili daha fazla ayrıntı ekleyin. Eğer kısa bir biyografiyle başlamak istiyorsanız insanlara en çok bilmek istediklerini söyleyin. Örneğin, hedefinize ulaşmanıza yardımcı olabilirim. Üçüncü adım, ideal müşteriniz için yazın. Genel bir kitleye göre yazmayı bırakın ve bunun yerine hedef kitlenizi belirleyerek yazın. Nasıl mı? En basit yol mevcut bir ideal müşteriyi seçmek ve sadece onlar için yazmaktır. Bunu yapmadan önce o müşteriye sizden koçluk almadan önce en çok ne bilmek istediğini sorun. Sonra onlara biyografinizi gösterip düşüncelerine sorun. Böylece tam olarak bilmek istediklerini öğrenebilirsiniz. Bu zorlayıcı geliyor mu? İnan yapabilirsin. Çünkü en iyi müşteriniz size minnettar olanlar olacaktır. Aynı zamanda geri bildirimleriyle sizi seven ve değer veren kişiler. Onlara bu fırsatı vermekten çekinmeyin ve başka müşterileri kaçırıyor endişesine girmeyin. Çoğu biyografiler çok belirsiz oldukları için kimsenin dikkatini çekemez. Dördüncü adım, sihirli kelimeyi kullanın. Dikkat çekmekten bahsederken dikkat çekmenin en basit yolu şudur. Siz kelimesini kullanın. Çünkü beynimiz kişisel olarak bizim için en uygun olan dikkati odaklayacak şekilde yapılanmıştır. Potansiyel müşteriniz biyografinizde siz kelimesini gördüğünde algısı olarak daha fazla dikkat çeker. Bir düşünün, siz kelimesi muhtemelen şimdi dikkatinizi çekmiştir.
Beşinci adım özelleştirin. Bir biyografi tek başına yeterli olmayabilir. Bu nedenle web sitenizi bir alışveriş sitesinden çok bir mesaj verici olarak düşünün. Müşterileriniz sizi web sitenizde kendileri için önemli olan değerleri bulabilirse sizinle canlı bir görüşme yapmadan bile sitenizden randevu oluşturabilirler. İlgilerini çeken ve ihtiyacı olan şeylerle ilgilendiğinizi belli edin. İşte aradığım koç demelerini sağlayın. Altıncı adım merak yaratın. Metin yazarları yazılan her cümlenin tek bir amacı olmasını söyler. Okuyanların bir sonraki cümleyi okumak istemesini sağlamak. Bunu yapmanın birçok yolu vardır. Potansiyel müşterinizin kendilerine sorması gereken soruları sorun. Görsel imgeler kullanın. Duygusal kelimeler veya yüksek yoğunluklu kelimeler kullanın. Açık uçlu sorular ile iletişim kurmayı deneyin. Yedinci adım güven yaratın. Biyografi müşterinizin sizi araştırmasına yardımcı olur. Bu yüzden biyografinizde tutarlı bir görüntü oluşturun. Bu aynı zamanda insanların sizi bulmasına da yardımcı olur. Uzmanlık bilgisi, ünvan ve benzeri kimlik bilgileri potansiyel müşteriniz için önemli ise en önemli bilgilerinizi, eğitimlerinizi ve tecrübelerinizi ekleyin. Eğitim aldığınız koçluk okulları, mentor koçlarınız size avantaj sağlayabilir. Örneğin bir koç arayan ve biyografisini okuyan kişiler muhtemelen sizi ilk kez tanıyordur. Bu nedenle koçluk hizmeti almak isteyenlerin bilmek isteyeceği şeyleri paylaşın. Öte yandan web sitenizi ziyaret edenlerin sizin hakkınızda bilgi sahibi olacağı şeyler paylaşın. Kritik bir ipucu, nitelikleriniz ve kimlik bilgileriniz hakkında yalan söylemek imajınızı ve işinizi bozabilecek bir güvensizlik yaratır. Bu nedenle sahip olmadığınız bilgileri asla paylaşmayın. 8. adım bırakın başkaları sizin için satış yapsın. Çoğumuz kendimizi övmekten kaçınırız. Ancak bizim için harika olan şeyleri gizlemek potansiyel müşterimize bir kötülük olabilir. O halde bırakın ikna işini başkaları yapsın. Günümüz müşteri seçim yaparken diğerlerinin incelemeleri, derecelendirmeleri ve tavsiyelerini dikkate alır. Biyografinize en iyi referanslarınızdan bazılarını ekleyin. Biyografinizin kısa olması gerekse bile mutlu bir müşteriden kısa bir yorum eklemeyi deneyin. Koçluk sertifikası ICF onaylı olduğu için satışın bir kısmını sizin için de yapmanıza yardımcı olabilir. 9. adım bulunması kolay olun. Müşterinizin sizi bulmasını istiyorsunuz değil mi? Her zaman web siteniz ve iletişim bilginiz güncel olsun. İnternette sizin ve web sitenizin bulunmasına yardımcı olur ve bu da potansiyel müşterilerin size ulaşmasına ve koçluğunuz ile tanışmasına fırsat yaratır. Bir iş telefon numaranız olsun. Mail adresiniz, iş adresiniz, sanal ofis şartlarınız her şey net ve belli olsun. 10. adım görülmesi kolay olun. Mümkünse kesinlikle bir fotoğrafınızı ekleyin. Şirket logonuzu çok fazla kullanmayın. Çünkü insanlar logolarla değil insanlarla çalışır. En iyi fotoğraf gülümsediğiniz bir fotoğrafınızdır. Genç ve güzel olmanız gerekmez. Ancak çoğu durumda profesyonel görünmek en iyisidir. Fotoğrafınızı profesyonelce hazırlayın ya da bu konuda bir fotoğrafçı ile çalışın.
11. adım, sizinle çalışmanın ne kadar kolay olduğunu müşterinize bildirin. Çoğu insan daha önce hiçbir koç ile çalışmamış olabilir. Doğal olarak bu konuda biraz kafaları karışık olabilir. Bu karışıklık içinde olan insanlar satın alma yapmazlar. Birkaç adımda çalışmanızı anlatın. Örneğin koçluk almayı düşünüyorsanız online ve yüz yüze görüşme için benimle iletişime geçin. Koçluk hizmetinde hedefleriniz ve onlara nasıl ulaşabileceğiniz hakkında konuşacağız. Genellikle çok faydalı bir süreç oluyor. Daha fazlası için hemen bana ulaş. 12. adım, müşterinize bundan sonra ne yapacaklarını söyleyin. Kritik bir adım, evet. İnsanlara sizinle çalıştıktan sonra ne yapacaklarını özellikle söylemelisiniz. Satışta buna harekete geçirici mesaj denir. Bunu bir yönlendirme değil, bir davet olarak düşünün. Sitenizi ziyaret etmeleri, bir form doldurmaları, e-posta göndermeleri veya bir telefon etmeleri gibi düşünebilirsiniz. Hatta sadece iletişim kurmaları için onlara değerli bir şey teklif edebilirsiniz. Örneğin, ücretsiz tanışma koçluğu görüşmesi için hemen bana e-posta gönderin. Umarım bu podcast size faydalı olur. Başarılar.